Niye biliyor musunuz? O dağa çıkan genci benim öz yavrum gibi görerek önlerim. Acırım ona, ağlarım ona. Allah'a dua ederim ya Rabbi. Evladımı bu beladan sen kurtar. Sevgili arkadaşlar, yani biz bir şeye sahip çıkarken Allah'a hesap vereceğimiz tarzda sahip çıkarız. Yanlış anlamayın. Birilerini memnun etmek için değil. Ben sizden oy dilenmeye gelmedim. Sizi kurtarmaya geldim. Haberiniz olsun. Namert olsun sizi kurtarmayan, sizi yüceltmeyen, yükseltmeyen Haydar Hoca'ya namert denir. yetmiş iki milleti bir araya getirip kardeş yapan bir Mustafa Kemal dinsiz, bu milleti paramparça etmek isteyenler Müslüman. Hayır! İşte bütün dünyanın manzarası haçlının önünde Müslümansın, adın Türk'tür. Yaşasın Türk milleti! Milletimizin imanı! Allah hepinizden razı olsun! Allah hepimize hidayet versin! Muhammed Mustafa'sının şefaatine nail eylesin! Haydar Hoca, Haydar Hoca onlara karşı şehitmiş. Ahmak seni! Sana karşı değil, biz bu anlayışa karşı Çanakkale'yi verdik. Biz bu anlayışa karşı istiklal mücadelesini verdik. Gerekirse bir daha veririz. Gerekirse bir daha veririz. Seyrediyor ve görüyorum ki Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı manzarada yanan bir Türkiye var. Ama korkmaz İbrahim olan Nemrud'un ateşinden.